Bugün sizlerle birlikte Queencam yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi şu kara yerlerini bir şey yapalım. Çünkü anında başlamasını istiyorum. Burada e, günlük rutininden aldığım bir şey var. Şimdi sesi hemen çıkartıldı seke ekleyeceğim. Sesi ekledim ama bence buna çok geldi. Hemen şöyle bir başlayalım şuradan. Ha, tamam ve çok gelmiş sesi gördüğünüz gibi. Money sesi ekledim. Şimdi ben buna e, buna şimdi hemen bindirme ekleden şey yapacağım. Stok videolardan hemen şunu seçiyorum. Şu beyaz şeyi. Şimdi bunu full dolduruyorum. Şuradan. Ha. Şimdi hemen bunu böyle sonuna kadar yapıyorum. Bunu eğer yapamazsam arkadaşlar artık kaldırırım. Birleştirden filtreleyi, bir dakika karartma değil bindirme. Evet, bindirme yaptım gördüğünüz gibi. Şöyle birazcık beyaz oldu. Siz bunu isterseniz pembe de yapabilirsiniz. Mesela ben şu an pembe denemek istemiyorum. Ama bir videomda gösteririm. Hatta bunun başka bir türlüsünü de yaparım ben. Şöyle hemen videonun başlangıcına kadar alalım bunu da. Şöyle hemen ama arkadaşlar ya böyle ilk önce bu videoda şöyle. Evet çok. Evet. Queen canımı, ay Queen can ne ya? Queen can ne oğlum? Neyse. Şurayı bir keselim. Evet böyle güzel oldu. Hmm, ee, bir şey ekleyelim buraya. Efekt mi ekleyelim? Ne yapalım? Efektlere bir bakalım, video efektlerine bakalım neler var mı? Bakıyoruz. Kakiro. Kakiro beğenmedim. Evet, Samanyolu güzelmiş Samanyolu'nu. Tamam, şimdi ben bunu kaydedeceğim. Evet, bakıyoruz. Çok güzel oldu. Çok güzel olmuş. Bu tür şeylerin gelmesini istiyorsanız beğenin.